Evet sevgili çocuklar, bugün doğal sayılarla toplama yapacağız. İlk önce toplamanın elemanları neymiş onu bir tekrar hatırlayacağız. Daha sonra bir toplamada verilmeyen toplananı bulma çalışması yapacağız. Ardından toplama işlemlerinde verilmeyen rakamları bulacağız ve son olarak toplama işlemlerinde değişimler ne şekilde karşımıza çıkabilir ona bir bakacağız. İlk olarak toplamanın elemanları. Şimdi sevgili çocuklar, tabii toplamanın elemanları aslında çok sayıda olabilir. Yani iki tane toplanan olabilir, üç tane olabilir falan. Ama biz böyle bir hatırlamak için önce iki tanesini verdik. Yani ikili bir toplananı olan toplama işlemi. Bu mesela bir toplanandır. Sonra bu da bir toplanan diye isimlendirilir. Bunları toplayarak elde ettiğiniz değere de toplam diyorsunuz. Verilmeyen toplananı bulma. Şimdi sevgili çocuklar, tabii verilmeyen toplananı bulmanın değişik yolları olabilir. Mesela işte hangi rakamın oraya yazılması gerektiğini hayal ederek, düşünerek falan yapabilirsiniz. Ancak şimdi biz burada henüz tabii çıkarmayı 5. sınıfta konuşmadık ama bu konuda sizin oldukça güzel bilgileriniz var ve gerekli bilgiye de sahipsiniz. Hani 4. sınıfta da gördüğümüz için ben direkt size burada çok kısa lokum gibi bir yöntem söyleyeceğim. O da şu. Ne yapacağız sevgili çocuklar? Toplamı yukarıya yazıyoruz ve verilen bildiğimiz toplananı bundan çıkarıyoruz. Tek yapacağımız şey bu. Elde ettiğimiz değer ne oluyor? Demek ki o bilmediğimiz ikinci toplanan 2568. Gerçekten öyle mi? İşlemi bir kontrol edelim. 3'ten 5 çıkmaz. 7'den verdik. 13'ten 5 çık 8. 6 çıktı 0. Yine 6 oldu. 3'ten 8 çıkmıyor. 6'dan verdik. 13'ten 8 5. 5'ten 3 çık 2. Çok güzel. Devam edelim. Toplama işlemlerinde verilmeyen rakamları bulma. Bunlar daha da keyifli. Yani bu sefer direkt olduğu gibi bir toplanan değil, verilen toplanan içerisinde ya da toplam içerisinde eksik ya da üzeri örtülmüş rakamlar olabilir. Mesela sevgili çocuklar buna bir bakın. Dikkatli bakalım ve burada gerçekten akıl yürütmemiz gerekir. Yani işte toplanandan ya da toplamdan toplananı çıkar bul yok burada. Mecburen düşünmek gerekir. Şimdi bakın. 5 ile bir şeyi topluyorsunuz ve 2 elde ediyorsunuz. Bu mümkün mü? Yani 5'e bir rakam ekliyorsunuz. Tekrar bir rakam elde edemeyiz sevgili çocuklar. Dolayısıyla burada ne olması lazım? Demek ki eldeli bir durum var. O zaman 5'e bir şey ekleyeceğiz. Eldesi olan ilk sayı ne olur? 12. Çok güzel.
Tamam. O zaman burası demek ki 7'den başka bir şey olamaz. Tabii şunu unutmuyorsunuz. Buraya 7 yazdık ama elde 1 var. 1'i yukarı yazdığımızda gerçekten diğer elde 2 olarak aşağıya yazılacak mı? Evet. Bakın 1 artı 4 artı 7 12 yapar. 2'yi yazdık. Şimdi yine elde 1 var. Buraya yazdık. Ne oluyor? 1, 0, 8. Tabii ki 9 etti. Sonra bakın 3 diyor bana. Bir eldemiz var mıdır? Hayır, yok. O zaman doğrudan temiz bir 2 rakamı yazmamız lazım buraya. Bu kadar basit sevgili çocuklar. Demek ki üzeri örtülü rakamlar işte sırasıyla 2, 7 ve 9. Gelin bir başka örnek daha alalım. Bu sefer işte birinci toplananda onlar basamağı örtülmüş, ikinci toplananda binler. Sonuçta da yani toplamda da yüzler basamağını bilmiyoruz. Şimdi 8 ile 5'i topladık, en sağdan başlarsak 13. Elde var mı? Var. O zaman buraya yazalım. Şimdi 1 ile 9'u topladığımızda 10 yapıyor. Altta 4 diye bir şey gördüğüme göre demek ki 14 yapmış. O zaman buraya 4 yazmamız lazım. Elde var mı? Var. Yazın buraya. 6 ve 4 ne oluyor? 10. 1 ekle. 11. O zaman buraya 1 yazıyorum. Elde olduğunu unutmuyorum. Şimdilik 5 ve 6'yı topladık ama diyor ki bize bu ikisine bir sayı daha, bir rakam daha eklerseniz 9 olacak. O zaman 6'ya ne eklemeliyiz ki 9 elde edelim? Elbette ki 3. Bitti. Bu kadar. Devam edelim. Şimdi toplama işlemlerindeki değişimleri inceleyelim diyoruz. Şimdi bazen bize der ki işte onlar basamağını şöyle yap, böyle yap, eksilt bakalım sonuç nasıl değişir. Şimdi tabii uzun yoldan bunu gerçekten yerine getirip yapabiliriz. Bir de ben size böyle pratik şeyler de söyleyeceğim. Mesela burada diyoruz ki birinci toplananı 32, ikinci toplananı ise 10 artırdığımız zaman toplam nasıl değişir? Şimdi arkadaşlar bunu uzun yoldan yaparsak önce bakın birinci toplanana 32 eklediğimiz zaman 3878 yapar. İkinci toplanana 10 eklediğimiz zaman 2962 yapar. Tamam, doğrudan toplayalım bakalım ne elde etmişiz? 6840 ne kadar arttı? 6840'tan 6798'i yani ilk sonucu çıkarırsak 42'lik bir ne olmuş? Artış olmuş. Evet ama yani bu kadar uzuna gitmeye gerek var mıydı? Bakın ne yapıyoruz? Direkt ne eklediysem onları toplamak yeterli sevgili çocuklar. 32 artı 10, 42 oluyor. Anladınız değil mi? Yani uzun bir işlem yapmamıza çok da gerek yokmuş. Devam edelim.
Evet. Şimdi bakın burada ne diyorum? Birinci toplananı 48 artırıyoruz ancak ikinci toplananı 23 azaltıyoruz. Acaba toplam nasıl değişir? Ve şimdi madem ki biz kısa bir yol gördük, onu isterseniz gelin hemen tatbik edelim. Ne diyelim? Demek ki 48 bir eklemedir, 23 çıkarmadır. O zaman 48'den 23'ü çıkardığımız zaman elde ettiğimiz sonuç tabii ki ne oluyor? 25. Demek ki 25'lik bir artış meydana gelmiş. Bu kadar basit. Değişim bu. Evet, burada bakın yazıyla dedik. Yani toplam 25 artacaktır. Lütfen siz de evinizde kendiniz böyle kafanızdan uydurun, sayılar yazın. Bunlar işte bu kadar artırayım, bu kadar eksilteyim deyin. Hatta önce bence uzun yoldan yapın, sonra da destekleyin bakalım. Kısa yolda çok daha şirin, çok daha şeker şeyler bulduk mu? Evet, devam edelim sevgili çocuklar. Toplama işlemindeki değişimleri incelemeye devam ediyoruz. Şimdi bakın nasıl dedik? Aşağıdaki toplama işleminde toplananların bazı rakamlarını değiştiğimiz zaman toplamı nasıl? Bu sefer direkt üzerine ekleme yok sevgili arkadaşlar. Ne var? Rakamları değişiyor. Bakın ilk toplananda sıfırdı yüzler basamağı ama biz bunu ne yaptık? 8 yaptık. Yani 8 artırdık. İkinci toplanandaysa onlar basamağındaki 8'i 6 azaltarak 2 yaptık. Şimdi tabii ben burada aslında işlemi yaptım sevgili çocuklar. Hani uzunca yolu kullanarak. Gördüğünüz gibi işte 6931 iken sayı 7671 oldu. Ama bunun bakın çok şeker böyle kısa bir yolunu göstereceğim size. Şimdi artışları böyle yukarı doğru gösterelim. Ne oldu? 8 arttığına göre yüzler basamağı 800'lük bir artış var. Ama onlar basamağı ne yaptı? Düştü. Bunu aşağıya doğru gösterelim. Onlar basamağında olduğu için 60 düşmüş oldu. Biri yukarı, biri aşağı fark işlemi uygulayacaksınız ve güçlü olanın ifadesini kullanacaksınız. Burada güçlü olan nedir? 800. Demek ki 740'lık bir artış var. Niye artış dedik sevgili çocuklar? Çünkü kuvvetli olan yukarıya doğru gösterilmiş. Yani artışı gösterilmiş. Eğer 800 tam 60'ın yerinde olmuş olsaydı bu sefer yine 740 olacaktı fark. Ama ona ne diyecektik? 740 azaldı diyecektik. Evet, bu da bu kadar. Yine çok kısa sürdü. Tekrar görüşmek üzere.